Tamam. Herkes rotate atarken biz de atacağız. Gelsene benimle. At bir tane. Bir tane daha at sonra.
Evet.
Bana gel.
İyi lan, hiç hasar yemedim diyecektim de benim oyunumun sesi gidiyor şu an.
Bir tane daha. Önümdekiler white bir can. İlerliyorum ama. Biri bir can onlardan. White ama. Bilgi bastıktan sonra ilk biz gideceğiz.
Dig vereyim mi?
Hazır ol.
Tamam.
Go.
Şurası güzel bu arada.
Kurul direkt buraya.
Hafif, hafif high bile alınabilir buradan. Çok mu fokus yeriz? Oo, Island.
Hay var hay var. Hayırlısı var. Bana
Scan atıyorum. Ne atayım sana?
hayır bir şey yapma.
400 metalim var.
Hay uçuyor.
Şu uçanlara bu arada vururuz ya.
Adamlar geldi. 82. Önümdekiler bir can.
Ya şeyi görüyorum, planör işaretini uçuyor falan diye adam görmüyorum.
Bak ön taraf full focus yiyor bak.
Crack crack crack. Bak şu önümüzde uçuyor.
Burada biri öldü ya. Şunlar çıkacak bak.
70 white, 70 white.
Bu zonda değil bak. İşaretim zonda değil. Evet oturdu zona.
Aa, bilemedim ya.
Önüme bak.
Aa, öldürdüm lan. Nereye bakayım? Scan atıyorum. Bu arada Rift varsa Rift bakabiliriz ya. Bak haydi şuraya spray atarsak. Crack. Çok kötüler. Lag'den build atamıyorlar. Hatta oraya eldiven atacağım bir tane.
Tamam zona işaretlesene.
5 saniye var. İşaretliyorum.
Rift.
Biz direkt buradan dümdüz gideceğiz gibi ya.
Go. Bir can şu. Bendeki bir can.
Ben kendim solo move'luyorum sonra. Ben box atacağım, tamam mı? Sen overbuild atma gerekir. Bana gel.
Vereceğim bekle.
Ben iyiyim.
Bendeyim.
Okey. Bana kilim gelmedi ya.
Refresh lazım.
Eleman kaldırmış ya.
Arkam.
Kim sıkıyor bize?
Güzel.
Oh.
Geri.
Bunlar agresif oynayacak. Bileyr üste çıktım. Gel. Bileyr üstteyim.
Bir scan atsana.
Attım. Oraya eldiven spamlasak double ne olur? Olmaz mı?
Yok yok.
Abi altımıza alıyorlar ya.
Matların kaç?
2 2 2. 78. Allah.
Tamam, go. Ay buraya bakıyor ama. Tutarsan beni big basacağım.
Tamam can bas, ben tutuyorum.
Big basacağım.
Tutuyorum tutuyorum. Scan atacağım.
Şu alttan gelenleri öldüreceğiz. Birini boxlamayı deneyeceğiz hatta.
Şurada loot var bu arada. Alayım mı? Crack.
Abi göremiyorum ki kostümden.
<laughs>
Gel. Gel. 150 150 150. Atla atla atla. Abi hayır. Kaçtı.
Bet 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 bet. Aldım aldım. Çak çakı var. Gel bana çabuk. Matım kep kep kep. Çabuk gel. Ultra mega hızlı gel.
Tamam değil.
Bastım. 3 bigim var. Fazlalık bigi bastı. Ha, fazlalık değilmiş. Vay be.
Çarpacak yok. Atabilirim bir tane big ama iki bigim var.
Yok yok. 3 bigim var. Tam zombek ya. Matım çok iyi. Mat atabilirim sana.
Zonu işaretledim mi? İşaretledim. Gel. Buradan gidelim.
Bu arada haydan gidelim. Lobda çok sıkışırız.
Gel gel.
Metalim kepse metalden tartlarız.
Bana matlar atman lazım.
Bak.
Hiç yok. Bir sikene kill alacağız etraftan. Gel.
Hay hay solo gibi lan. Hayı tarayamaz mıyız ya? Benim atım çok yok bu arada şu an. Bayağı verdim sana.
Tamam. Şuraya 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 bak, şuraya bak.
200 odunum var.
Bir can. Bir can 120. Tara. Tara tara.
Eldiven atıyorum. Evet.
Alıp geliyorum.
Bana gelmen lazım. Çok hard matım yok. <laughs>
Bro, you are big trolling now.
Kanka eldivenle gittim sana. Gel ama bana.
Hay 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 yolla.
Hard matım yok. Oğlum ben zonda değil miyim ya?
Hay öldü, hay öldü, hay öldü. Hay öldü.
<laughs> Ben öyle bir trollüyorum ki şu an.
Haya gel haya.
Matım yok. Eldivenle geliyorum.
Bir daha det.
Bana mat atman lazım.
Gel gel gel. Koala. Attım bak.
Full sıfırım. Tamam çok iyisin. <laughs> Var ya benim kayıta kopacaksın ya.
Tara tara tara.
Dur scan atıyorum.
Şurayı tara.
Bak şunu tararız çıkarken. 39.
Her yere tara sen.
Bir can, bir can, bir can, altın bir can, altın bir can, altın bir can.
Direkt. Altımız direkt aynen hepsi bize. 39 white. Dead şu.
Bendeki de.
Bak kaldırıyor ayrıca. Ha, kaldırmıyormuş tamam nice öldü. Scan atacağım. 130 odunum var ona.
Almadı. Tarpla.
Tabii tabii. Zon dışı gitti. Kırdı altını.
Bir can.
Dead.
Bir can. Oh my god bro. This kid is so easy man. What the hell bro. Bir de bu kostümde yani abi big troll ya.
Kanka benim hayra var ya bak. İnfilak edeceksin ya. Pompalım var, scan'im var kanka. Çöpe girip geleyim direkt.
50-50 atar mı bana hayat?
Bir ihtimal. Atmadı atmadı, sen daha iyisin.
Dead biri.
Bende biri.
Nice. Diğerini görmüyorum.
22 white.
20. Ya bir can. Aynı
Bir can.
Nako.
anda sıkalım ben öleyim ama kanka tamam mı? Güzel.
Hala sizi mi tarıyorlar? Ya yanınızdakini tarıyorlar. Naklandı, yanınızda nak var. Build'ini al. Size geliyorum.
Mini aldım.
Geç sonra.
Gitmemiz lazım.
Sola bir tane dash attım. Attım buraya bak.
Geldim yanındayım.
İyisin.
Ben de ileri attım biraz.
Scan atacağım şu arkamızdakine bir bakalım. Naya seni boxlayabilir dikkat et.
Bunlar bana bakıyor. Bu yanımızdakileri oynayabiliriz istiyorsanız.
Bana bir heal off verebilir misiniz? Sadece minimum var.
Yanımızdakiler bize deneyecek.
Scan atacağım 3 saniye.
Aptallar ya bunlar.
Pre-edit yapabilirsiniz istiyorsanız. Yani
Çık yere.
tarayalım bence şu duvarını üstten açtım.
Tarayın. Tarayın siz de.
37.
Tara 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 tara.
Matı bitecek ki zaten en kötü yani.
23.
37, 37, bir can, bir can, bir can,
Ve bir can. Biri bir can.
On white, ikisine de on white, ikisine de on white.
bir can.
Crack biri de.
Sağımıza dikkat etmeli. 4 saniye var. Scan atacağım, yine darlayalım.
23 white, 23 white, bir can, bir can.
20 tak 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 tak.
Bekle, gel.
Öldüler.
Buraya biraz overbuild ayağa çıkabilirsiniz. Yerde 500 metal var.
Taşla çıkmayın. Ben taş aldım bayağı yerden.
Metal vardı ya.
1K şey 500 metal, 1K'da şey var.
500 metal var. İstiyorsanız bizim eski loot'a da götürebiliriz matları.
Ya ya buradan iyi.
Eski yere. Hayır, bana yine big var mı ya?
Var kanka.
Beni fırlattı.
Nereden atıyor?
Yoksa
Karşı aydan. Oğlum açma şunu bir dur.
scan'ime çok var.
Bak, atanlara bakmaya çalışıyorum.
Atan ayı tutmaya çalışıyor galiba. Ama niye? Gelin. Kaç tane dişiniz var?
3. Yo, benim 2'ymiş.
Tamam gel.
Benim 1, 2.
Beşini at, sonra eldivenini kullan. Buradan şeyi yenile. Abi hemen hızlıca geri aldım lan. Kalıyor zannettim. Bana gelin peş atarak metal var.
Sana geliyorum o yüzden.
Gel.
Altımız sıkıntılı olabilir biraz.
Haydi. Bağlayın.
Bakıyorum.
Oyundayız. Sus.
Tamam, iyiyiz iyiyiz. Altımız iyi. Back zone'a bakabiliriz. Bak herkes duruyor. Ben de geliyorum.
Haya çıkıyor. Yanıma bakın.
Geldim.
Karşı tarafta kırdı alta.
Crack.
O bize şey atan, eldiven atanlara vurdum.
Bak şu side'a bakın, çok free kill var orada.
Bu tarafta var ya köpek dolu.
Her yer köpek kanka.
Altımızda naklandılar bak, görüyor musunuz mu?
89.
İki nak var altta. Şurada.
Karşıda hayı tarıyor. Niye? Oradaki de dead bu arada. Yanında dead. Bir scan atsanıza.
10 saniyesi var.
Benim yok. Benim eldivenler sıkıntı şu an. Eldiven lazım yine.
Dead.
Yakın dead alırsanız söyleyin.
2.23.
Şurası var. Ötüt atıyor bak şurası.
Bakacağım.
Scan atıyorum. Attım.
Aynen şu solo.
Solo.
Şu konu aynen atacağız. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Alıp geliyorum.
Okey. Eldiveni var mı? Eldiveni almaya gelebilirim.
Var. Gel.
Bir scan daha lazım bize.
62 white bush kanka.
Şu bir can, şu bir can. Cumali şu bir can. Tara.
6 saniye var. Zona mı bulamamız gerekiyor?
Tamam şunu öldür. Gideceğiz.
37 white o.
Göremiyorum. Hadi go.
Size doğru geldim.
Gelin bana. Şunu al.
Aman şimdi dash atmayın yanlışlıkla. İnince atacağız.
Atabilirsiniz, sorun yok.
Kanka fall mi?
Eldiven sonra. Gel.
Full sendeyim.
Arkaya bak full.
Geldim.
Hay oynayamaz mıyız burada ya?
Crack. Haydayız zaten, geçin.
Aa, karşıya var, karşıya var.
Aa arkamızda var, arkamız var. Arkamız. Evet. Burada full loot var ya.
Karşıya 25 vurdum, bizi atabilirler, dikkat et.
Neyse yapmayacağım onu ya. Attı.
Bir can, bir can, şu bir can.
Karşıya bize atıyor. Karşıya bize atıyor. Alo bak.
Okey.
Şunlara bak. At sen de, sen de at, sen de at.
Scan atacağım 4 saniye.
At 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 at.
Yok benim şu an.
Biri bir can. Biri bir can.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Şu en alttaki Lara Croft bir can.
Yok buradan gitmiş. Bir scan at.
Daha 5 saniyesi var.
Vurdum bayağı 35. Zombi bizde bu arada, bize gelmek zorunda herkes.
Şunu tarayınsanıza. Dead var bende.
Aa, altındaki vurdu beni.
Neyse almayacağım.
Bak burada solo var beyler, solo var.
Kim tarıyor lan ya?
Sonunda gene.
Bende bir can.
Nak o nak Dedo. Karşı 24 nak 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 nak.
Diğeri de crack, diğeri de crack.
24 de ona.
Şu da bir can Lara Croft gene ya.
Crack 25 white.
Bak şu bir can Naya çıkacak oradan.
Kilimi aldım.
Naya çıkıyor buradan. 33.
Bağla bana. Bağla bana. Ay çıkıyor, ay çıkıyor, ay çıkıyor, ay çıkıyor.
Aa, hay var, hay var, hay var.
Yolladım. Bir can. Dead. Aa dead değil.
Second Eye'den sana bağlıyorum.
Ne inanılmaz.
Arkadan geliyor.
Ben de buradan bağladım.
Crack şu. AR mermisi alsana.
Bağla bana. Bağla bana oradan. Ayrı bir ilkten bağlama. Bir scan atın bir de. Dead var bende. Alıp geliyorum.
Okey. Hayır.
Fırlatılmaya karşı hazır olun.
Ben indim aşağı.
Çıkın oğlum geri ayağa.
Geri high'a çıkıyorum.
Big var mı?
Bende var gel.
Bende de var.
Metalim cap, metal atabilirim.
Şunu alın. Şunu alın. İşte şey attım bak. Aşağı mı düştü o?
O alta gitti ya.
Aşağı düştü.
Ha.
Bana bir big verin.
Vermiyor.
Atsana hayat.
Big.
Sekine sekine. Hydra RM kaç?
Ona 100, 130 durdum ona.
Atacağım. 400 al attım.
Kanka. Lan Big'i atmışsın, niye demedin?
Al.
Dedim oğlum attım diye.
Al attım. Eldiven atın lan biraz.
Oğlum beni zon dışına uçurdu.
Oo.
Geri gelebilirsiniz Zaten hala.
Okay bro, it's okay, gelirsin.
Ne ya, şu metali alsana bana.
Ben iniyorum birazcık aşağı.
Tamam.
Sen moblat bize. Scan atacağım şunu.
25 white o.
Evet. Bak şuna bakalım sola.
Dead dead dead. 25.
37. 37 daha scan atacağım reloadlayınca.
Crack dead.
Babacım sen niye ölmüyorsun ya?
37 white.
25 dead.
Kanka. Niye böyle oldu?
Helal olsun kanka.
120'lik çakacak bıraktım.
25 white.
Evet.
Abiniz sonda şovunu yaptı ya.
<laughs> Sen niye atladın oğlum aşağı?
Cumali yere düşüş şovu kanka ya.
<laughs>
İnanılmaz.
Dayanamadım, bu yapmam lazım.
Box atma atma.
Bak box fight atabilirler, arkamıza bak.
250 at bana. 250 şey at.
Arıyor.
Oğlum arkamızı da kırmışlar.
Big'deyim ben.
Arkanın altına hiçbir şey tutmuyor.
Bunlar kırıyor bizi.
Ha, hazır ol. Tam yedi onlar. Gel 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 gel.
Bunlar bizi kırıyor.
Gel gel gel. Gel şuraya bak. Hazır ol. Tarayacağız tamam mı?
Neresi?
Şu altı. En altı. Hatta elde ay atalım.
Tamam gördüm. Ben solu tarayacağım, sen salı sağa tara.
Tamam aynen. Hep beraber tarayalım. 3 2 1 tara. Bırak bırak kapat kapat kapat. Abi bağladı en altı.
Tuttu ya.
Apayrı biri bağladı.
Çok random oldu ya. Biz zonda değiliz bu arada.
Ayarlayacağız. Köpekler niye hayında değil buranın? Hayında var mı ya da? Yok değil mi? Gelsene.
Yok yok.
Nereye gidiyor ya?
3.23 şuna.
Bir scan atmanız lazım hep bu arada alttakilere bakmak için.
5 saniye var.
Aa zondan geliyorlar.
Editlerlerse ineriz aşağı.
Zondan bak çok havada çocuk.
Şunu bir alalım.
Bug yapıyor bak. 66 vurdum bak şu karşıya. 21 white.
Çocuk tırmanıyor. Çocuk geliyor. Çocuk geldi. Çocuk geldi. Çocuk geldi. Çocuk geldi. Ne oldu amına koyayım? Nereye gitti o?
Kıramazlar altımızı değil mi?
Yok yok, yakında oynuyor buraya.
Aynen. Big bas. Mini var mı?
Deşimiz de var. Attım yine.
Yeni yok.
Big basacağım. Oğlum şuraya bak.
Altımızdaki son gidiyor. Son gidiyor. Son giden. Son giden. Son giden. Direkt bir can. Tamam oyna ona.
İndan nak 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 nak.
Şu değil mi?
Evet.
Evet. Çakçakını aldım. Ama yüzlük mü çakçakı?
Benim bir yerim boş, alırım bir şey. Bir şey alırım ben.
3 big aldım. Çakçakı alın.
Mor bir eldiveni var mı ya?
Var.
Çakacak aldım. Şunu oynayın istiyorsanız ya.
Gel gideceğiz. Hazır olun. Deşiniz var zaten değil mi? Deş verdim size.
Var.
Go.
Bende yok.
Oo, çok yedim ben.
All good, geldim ben de. Mini burada.
Mini var mı? Mini drop hızlı.
Mini yok. Mini yok.
Sadece çakacakım var yüzlük.
Big var.
Tamam 50 dolacağım zaten. Deşiniz kaldı mı?
Bir tane var.
<clears throat> Yok.
Gel.
Arkaya bakalım istiyorsanız biraz.
Gel gel gel.
Devam et tamam. İyi. Tamam.
<clears throat> Gel bunların altına.
Vereyim mi sana mat?
Olur. Önümüze baksana. Önümüze bak. Önümüze rotate diyor. 31.
30.
Neyse bakacaktır ya. Belli bakacağım. Lan ya diye biri vardı bizim takımda. Ha.
Üstünüzde mi oğlum?
Bak şu, burada duo mini mini basıyor. Hydra görüyor musun bak.
Tamam, o taraf bekle ya.
Duolar. Bak şuraya sprey atabiliriz.
El açacağım.
Tamam ben de atayım.
Oğlum önüme geçersen sen de gider.
Oğlum beni...
Oğlum önüme niye geçiyorsunuz? Abi takım <laughs> kopartıyor ya.
Ben geçmedim. Ben geçmedim lan.
Oğlum.
<laughs>
Ben arkadaydım. Sen benim arkama
Yani.
İnanılmazsınız ya.
yürüdün ya.
Kanka 35 tane de atmazsın yani.
Sen benim arkama yürüdün.
İlkini
Harbi.
Oğlum artık tek kırmıyor ki.
attım eyvallah dedim geçtim ya.
Tek kırmıyor. Tek kırmıyor yani.
E tamam 2 tane atıyoruz, ben de atıyorum. Yok abi Hydra trollüyor sonra bize suç atıyor.
Abi ben seninle beraber atmama rağmen kırmamış. Nasıl kırıyor?
Orasını çok sorgulamayacaksın hiç.
<laughs> Adam geliyor. Önümüz. De.
Bak direkt daha altımız var.
Altımız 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 crack altımız crack altımız crack.
Bak şu crack, şu crack.
74 var, 74 var.
Abi herkes ayrı bir yerden sıkıyor.
Bir tane eldiven at, eldiven at, eldiven at, eldiven at, eldiven at, eldiven at, eldiven at.
Ha.
Atacağım, çık geri, çık geri. Kanka önüne geçtin gitmedi. On white vurdum bu arada.
Arkadayım bak, kafa at, bak kaydım var kanka.
İkinci, üçüncünün önüne geçtin gitmedi, sana çarptı.
Arka geliyor, arka geliyor. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel. Hazır ol. 3 2 1 yapacağız. 140 tarafı, 140 tarafı. Sudan geçecek, hazır ol. Geçiyor. 31.
Oğlum bu nasıl bir açı ya?
Bok gibi açımız varmış evet.
Görmüyorum hiçbir şey.
Arka boş tamamen.
Şu ağaç her şeyi bitirdi kanka.
Harbi.
Bana atabileceğiniz bir şey var mı? Ona göre dash vereceğim size.
Ne konuda?
Big var bir tane.
<laughs>
Ekstra.
Ondan başka bir şey yok mu? Gel Cumali buraya.
Yok.
Bende yüzlük çakacak var.
Ya dursun basarız ya. Belki bir.
Bir scan atsanıza, şura boş mu?
Bak scanliyorum, arkadan gelen varsa bakış atalım ona bir.
100 nasıl vurdu kanka?
Arkası boş ya.
Bu adam hile.
Nereden vurdu ama?
Kaç bilginiz var?
Benim 2 var.
10 saniye var scan'e.
Al bende bir de ekstra 150'lik şey var.
Bir can. Dead.
Çak.
Bitir şunu.
Şu önümüzden geliyor bak şurada.
Scan atacağım.
Gel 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 gel. Gel ikiler bunlar, ikiler. Atla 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 atla.
Tutuyorum.
Abi.
Oğlum ben gene zon dışına uçtum ama ya.
50.
103 103 103 103 100. Aldım.
Crack.
Aldım ama. Tamam. Al bigleri çık.
Çıktı oğlum zaten herif.
Loot al çık. Değiştirin eşyalarınızı hemen.
Eldivenimi de hızlamayın. Şu mavi pampa alayım. Bu eldiven daha mı iyi? Daha kötü. İyi lan, zona güzel mi bularız buradan?
Ne kadar bu var orada?
Bakacağım. Aa, 200 metal var.
Gel buraya hemen.
Şu 200 metali ben aldım.
300 de brick var.
300 brick var onda.
Gel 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 gel. Rotate hızlı.
Tamam ben tutuyorum.
Haya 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 haya.
Geriye alacak mısın?
Biri bir can. Oynayacaksınız mı artık beyler?
Oğlum 70 vurdum.
Geliyorum.
Biri bir can. Adam bana oynuyor.
50.
Bir can omi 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 omi.
Tamam ben heal'dayım, heal'dayım, heal'dayım tut.
Hayır. 5 yüzünden.
Heal'dayım tut. Eneye çıkın.
Nak nak nak.
Tamam eneye çık artık.
Kilimi aldım.
Çakacak vereyim mi biraz Hydra?
Yok yok basacağım ben big. İlerletin ama birazcık alanı.
Tamam. Scan atacağım.
Oo çok yedim.
Gel.
Duvarımı da aldı biri.
Oğlum nerede bunun hayat ya? Atsana oğlum aya şey.
Aşağıdayım. Canıma bak.
Tamam at gel.
Biri beni izliyordu.
Ver şu çakacak şeye.
Al şu çakacakı bas.
Var bende çok.
Şu bir can. Bana bir tane big var mı? Ya da onu alacağım. Üçe.
Benim hiçbir şeyim yok, bir yerim boş. Minin fazla varsa hatta bana mini bile verebilirsin biraz.
Bende yok.
Ben öyleden gideyim mi şur?
Beşiniz var değil mi?
Var iki tane.
Ne var benim iki tane.
Çok aydayız zaten. Altımızı kırana kadar böyleyiz.
Zona giden 24 white şu.
Altımızı kırana kadar böyleyiz. Dikkat et, kıracaklar. Bir can şu.
Tamam ya, move'lamayalım mı?
Gogo.
Alıyorum ayı.
Aldım.
Biri haya geliyor, haya geliyor.
Bakıyorum sana. Tut oradan ayı.
Üstünü değiştirdi altında direkt.
120.
Aa ölmedi. Şu bir can, şu bir can. Şunu öldürsenize. Oğlum kim tarıyor beni?
Kaçtı.
Tamam ama benim atletim bitti artık. Gelin.
Tamam benim artmetim çok var ya.
İlerletme hayat.
Al şunları.
Bağla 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 bağla. Öne bağla, öne bağla, öne bağla, öne bağla.
130 odunum var. Onunla.
Haya geldi, haya geldi. Kırdım altını. 20.
Nerede oğlum? Bir can.
Bu biri white. 70 white vurdum onu, alırsın onu.
Dead bu.
Yok çıkmıyor.
Matını alamıyorum.
Benim 60 matım var onunla.
30 matım var.
Var bende gel.
Crack.
Al şu matı. Al şu matı ilerlet.
Geldim. Nerede mat?
Attım orada.
Bir cana. Ne?
Bende bir can, bende bir can, bende bir can. At bir şey at, eldiven at. Tamam çok iyi. Al mat attım. Full mat attım. Şunu al geri git. 500 odun var burada.
Matın iyi mi Cumali?
İyi.
Fullsün, fullsün go.
Okay. Çık.
Top 5 herkes solo.
Crack biri.
Eldiven at.
Bir cana.
Cumali gene Haydar aşağı atladı, saldı kendini ya.
Dead.
Nice GG.
<laughs> Takarım ha.
Cumali oğlum bu nasıl taktik ama?
En sonunda Haydar bir aşağı atlayası geliyor adamın.
Ya,
<laughs>
<laughs> ya hiçbir şey yapmadım ben ya.
Vallahi var ya. <laughs>
11 kill.
6 kilo bende de. Kaç kilo var Cumali?
3 kanka. 8 asist var. <laughs>
Asistlere bakmadım.
<laughs> Cuma abi bir sonraki hareketini belli etmiyor.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz. Bir elde oynayalım mı salalım mı artık? Bence salalım, yeterli.
Bana fark etmez. Benim videom çıktı.
Chat, yayını kapatayım ben istiyorsanız yavaştan artık. Endgame'leri izlemek falan daha eğlenceli bu arada. Yarın Endgame videosu gidecek YouTube'a bu arada. Efsane bir video. YouTube'dan hala abone olmayan varsa YouTube UNHydra takip edebilirsiniz. Ve markette Mevo kodunu kullanmayı kesinlikle ve lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu bana verebileceğiniz en büyük destek. YouTube'daki videoları izlemek, sonuna kadar izlemek, like atmak ve yorum yapmak da öyle. Öne çıkarılması için. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Razon gelirken ekrana fırtına uyarısını ne veriyor? Çok fazla kişi kaldığından oyunda, ya bir haritada eğer ki zon kapanmasına rağmen hala çok kişi yaşıyorsa oyun adamları öldürmek için fırtına uyarısı veriyor. Bu Storm Surge oluyor. Eğer ki damage'i az olan insanlar varsa, birilerine hiç damage atmamış oyuncular varsa oyun onlara damage atıyor. Fırtına çarpıyor. 25 tick atıyorsun. Her 5 ya da 10 saniye arasında 25 tek yiyorsun. Hala da fight yapmıyorsan oyun seni öldürüyor. Yavaş yavaş. Bu kadar. YouTube'daki arkadaşlar kesinlikle Kick'e de gelmeyi unutmayın. Kick'ten her gün yayın açıyorum. Discord'da da uğramayı unutmayın. Yarın devam ederiz. Bay bay. Öptüm.